Keskin dişleri, gözleri, yüzgeçleri. Mezgit'in kilosu 40 lira.
Çüş. Yok artık, yuh.
Yuh! Oha!
Çok pahalı.
Çok pahalı. Ben de şimdi mezgit bakacaktım, ne olacak?
Daha ne olsun, görünce siz de şok olacaksınız. Bakın ne kadarmış mezgit.
Abo, çok pahalıymış ya. Ne yapalım bunu?
Merhaba, ben yılların mezgitiyim. Beni tanıdınız mı? 40 yıldır hep 10-15 liradan satılıyordum kilosu. Şimdi ise tam 40 liraya kadar çıktım. Benim de sevgiye, alınmaya, ilgiye ihtiyacım var ama beni alan yok diyor mezgit. Alan yok ama seven çok var. Öpseniz bile faydası yok. 30 yıllık eşine mezgit yediremedikten sonra. Gerçekten 40 lira.
Gerçekten.
Eşiniz size mezgit yedirebiliyor mu?
Hayır.
Niye yedirmiyorsunuz eşinize?
Pahalı. Bu şartlarda nasıl alalım yani? Hamsi varken 10 liraya.
Mart ayının gözdesi mezgit etin kilosunu geçince martılar bile yanaşmadı. Martının asla dayanamayacağı mezgit. Mezgiti martıya takdim ediyoruz. Bakalım ilk tepkisi 40 lira kilosu. Mezgitin kilosu 40 lira. Gel. Mezgit. Geliyor.